Tamamdır. Şimdi şu ekrandaki gördüğünüz videoda tüm Blox Fruit'ların yerlerini gösteriyor. Çıkacak yerlerini. Benim e, gidebildiğim adalara, yani levelimin eşit veya altı olduğu adalara gideceğim ben. Burada bulmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bulacağız. Hadi başlayalım. Ee, ben burada bir şey beklemiyordum açıkçası. Normal dolaşıyordum. Fruit kaçanın olduğu yerde bir tane lastik lastik meyvesi gördüm. Ve hemencik de kaptım. Challenge olacağını düşünmüyordum. Bu lastik lastik meyvesini eğer başka meyve açmayacaksak ya da başka meyve gelmeyecekse kazacağım. Full level olarak. Eğer buradan Middletown'a kadar hiç ölmeden gelirsem, gidersem oraya, videoya like atıp kanala abone olacaksınız. Hadi başlayalım. Sözü tutmayı unutmayın arkadaşlar. Lan sen kime sataştığını sanıyorsun? Oh. Oh, şimdi sana göstereceğim özellik. Haha, öl. Au. Tamam, şimdi şimdi arkadaşlar nasıl öldürdüğümü görün bakalım. Oo, hadi bakalım. Oo, öldürdü beni. Nasıl yaparsın bunu? <laughs>
Huh?
Ve sonra kum adasında da araştırma yaptım. Nerede olduğunu bilmiyordum ama araştırdım ve şansıma bulamadım. Hiçbir şey çıkmadı. Gizli alanlara girdim çıktım ama hala bir şey yoktu. Sonraki e, videoda lastik lastik meyvesini full max level'e kadar kazacağız. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videomu kaçırmayı unutmayın.